Evet selamlar. Yeni mekanla, yeni oyunla ve yeni videoyla buradayım. Şu anda görmüş olduğunuz ışıklara, arka plana hiç takılmayın. Daha hiçbir şey belli değil yani hiçbir şey ayarlamadım. Bir yandan vlog videosu çekiyorum. Buraya taşınma vlog videosu çekiyorum. Bir nevi oda vlog gibi bir şey olacak. Akvaryum Odası adında bir YouTube kanalım var ve hayvanlarla dolu bir çekim stüdyosu burası. Bu arada oyunun güzel bir fragmanı var. Böyle tam sürümden neler olacağını az çok gösteren güzel bir fragman var. Hemen onu bir izleyelim sizlerle beraber. Evet, 1,5 yıldır bu anı bekliyoruz. Ben bu arada oyuna öncesinde giriş yaptım. Bir bakayım dedim ne olur ne olmaz. Sonuçta demo. Yeni oyun diyerek başlıyorum. Burada çok bir önemi yok. Dükkanın ismini koyacağız ama burada da Ejder yazıp giriş yapalım. O zamanlar canlı yayında ismini koymuştuk. Canlı yayında oynuyordum. İsmini Ejder Pet Shop koymuştuk. Malawi Gölü'nde en az 700 ciklet türü bulunmaktadır diyor. Ciklet balığını da hiç sevmem bu arada. Hiç beslemedim. Aslında besledim de yavrular çok geç büyüyordu. Bana biraz ırmak balığı gibi geliyordu. O yüzden çok sevmedim. Tutorial kısmındayız. Öğreticiyi başlat diyoruz. Bunu kaçınılmıyor zaten. Şu anda deneme sürüm gibi bir şey de olduğumuz için sizi bilgilerle, okumayla bilmem neyle sıkmayın. Zaten girdim ben. O iş bende. Siz arkanıza yaslanın, keyifle izleyin. Tamam mı? Şimdi oyuna önce bir inceleyerek başlayalım. Etrafta çok güzel bir dış dünya var. NPC'ler var. Böyle bir yeşillik çim alanımız var. Burası bizim başlangıç hikayemiz olacak. Tamam mı? Birinci seride nasıl güzel hikaye yazdıysak bence burada da güzel hikaye yapacağız. Hemen inşaat moduna giriyoruz. Burayı böyle tepeden ayarlamalı yapmışlar. Ve Sims oyunu gibi. Gayet de güzel olmuş bence. Mantıklı olmuş. Çünkü buradan pratik tak tak her şeyi görerek hakim olarak yapmak bence daha keyifli olur. Aşağıda bug'lara giriyor. Bilmem ne oluyor. Yaklaşabiliyoruz bayağı bir. Dibine kadar girebiliyoruz. Uzaklaşabiliyoruz. Sağa sola dönebiliyoruz. Bayağı kontroller iyi olmuş. Şimdi duvar çizin diyor. Önce ben şu kısmı bir kaldırayım. Tamam mı? Önümüzü bir görelim. Buradaki masayı, burası bizim başlangıç masamız, bilgisayarımız. Oyunu kontrol ettiğimiz ana bilgisayarımız. Onu dükkanın içinden taşıyabiliyoruz diye biliyorum ama yine o taraftan kuracağım dükkanı. Hemen bir duvar örerek başlayalım. Merak etmeyin bu arada aşağı ineceğiz. Dükkanın içine ineceğiz. Görüntü böyle devam etmeyecek. Normalde böyle tepeden bakmalı oyunları hayatta sevmem. Küçük bir dükkanla başlayalım. Zaten demo olduğu için bunda 1-2 bölüm ilerleyebiliriz. Tam sürüm çıktığında bam güm yardırırız. Küçük yapmak da istemiyorum ama en azından bir 3'e 3 yapalım ya.
Şöyle 3'e 3 bir kare minimal dükkanımız olsun. Dur, çöp kovasını benim oradan almam lazım. Heh, tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Zeminini döşüyoruz dükkanın. Hemen şuradan dükkanın zeminini de oluşturalım. Hop güm. Bir kapı yerleştirin. Hemen kapımızı da yerleştirelim. Dükkanın kapısı bu tarafa baksın. Eski dükkandaki gibi yan tarafa dayayım mı? Konuşamadım. Bu tarafa da dayayabiliriz de. Ortada olsun da yanlardan pencere mi olsa? Dur. Buralardan pencere yapalım. Sığmıyor mu? Dur, ben onu halledeceğim. Bekle be. Hemen madem öyle. Hatta 4'e 3. Tamam mı? Dikdörtgen bir dükkan yapacağım ben buraya. Bir dakika. İnşaat modundan bir çıkalım. Şunu taşıyabiliyoruz diye biliyorum. Ha, taşı. Ha, bunu hemen ortaya koyduk mu? Şöyle alanımız bir açılsın. Gel baba inşaat moduna tekrar. Tamam, şimdi oldu. Şimdi kapıyı pencereyi güzel bir şekilde yerleştirebiliriz. Bir bu taraf yapalım. Yanlara cam koyalım iki tane. Pencere koyalım. Şura ve şurası pencere olsun. Tamam, güzel. Bir kapı da buraya atalım. Tamam mı? Çöpe teslimata çıkacağız ya. Ananı avradını. Yanlış yere kırdık. Yanlış yere kırdık. Hemen buraya da bir tane kapı. Tamam. Güzel. Fena değil. İki pencere. Lan üç pencere yapabiliyoruz mu? Önü full cam kaplama olur da. Bana bir kare daha yaptıracak bu ya. Arkadaşlar valla bir kare daha ekledim. Umarım çok büyük bir dükkan olmaz. 3 pencereli bir kapılı bir yer yaptım. Bir şeyler deneyeceğim. Dur bakalım kafamdaki gibi olursa. Dikdörtgen bir dükkanımız oldu. Şimdi bizden ne istiyor? Bir tane çatı istiyor. Hemen çatıyı da yapalım. Hemen çatıyı yapıp şöyle artılarla uzattık. Bu düğmeyle tavan görünümünü açın kapayın. Tamam. Şimdi ne istiyor bizden? Duvarları boyayın. Hemen boyayalım. Duvarları boyamamızı istiyor. İç mekan açık renk olsun. Çok karanlık kalıyor çünkü. Muhtemelen bunda da karanlık kalacaktır. Birincide de öyle. Shift'le hemen bütün duvarları boyadım geçtim. Dışarıyı boyayacağız. Dışarıyı da... Lan bu da 200 dolarmış ama. İyi, güzel. Burayı da boyadık herhalde. Tamam, orayı da boyadık. Tamam, dışarısı taş desenli, içerisi gri, açık, böyle ferah, nefis bir alan oldu. Ne diyor burada? Çatıyı da boyayın diyor. Tamam. Çatının görünümünü açmamız lazım. Çatıyı da mavi yapacağız mecbur. Şurayı boyayacağız. Tamam. Okey. Exotica Pet Shop oyunu güzeldir, keyiflidir ama baştaki mantığı anlamamız lazım. Birinci bölüm bana bunu öğretmişti. Mantığını tam kavrayamazsanız biraz size sıkabiliyor. O yüzden bunun rengi bunun rengine aynı. Tamam. Şimdi bunu da hallettik. Dükkana bir tabela. İşte geldik en sevdiğim kısma. En uygun yer şurası. Buraya yerleştirdik. Geldik buna. Düzenleye tıkladık. Bizim zaten dükkanımızın adı belli. Hiç zorlanmayacağız. Ejder Pet Shop. Ejder Pets de yapabiliriz de. Böyle semt değiştirmişiz. Önceden böyle kenar mahalledeymişiz. Şimdi şehir merkezine gelmişiz gibi düşünelim. Ejder Pets yapalım. Tamam mı? Kalınlaştırıyoruz. Dışarı dolgu atıyor. Güzel. Neon led yapabiliyoruz.
Oo. Oo. Turuncu mu olsa lan, dur. Afilli bir şey mi yapsak? Aa, pet shop dediğin canlı manlı bir şey olur. Öyle yapalım. Oo, şimdi anladım. Baba ver küçüğü ya. Pavyon gibi yapacağım <laughs> anasını satayım. Dur bakayım. Dur, bu çok parlar. Bir tık kıssam mı? Böyle çok pavyon gibi oldu. Sonra işler gitmiş de pavyon açmış derler. Onayla dedik. Tamam. Şimdi ne istiyor bizden? Teslimat alanını yerleştiriyoruz. Şimdi bize kargo gelecek, aldıklarımız gelecek ya. Onun alanını da dur, kapıyı zaten yaptım yandan. Dur lan, biz buraya kapı yapmadık ki. Buraya bir tane kapı açalım. Bir tık şöyle pay verelim buradan. Buraya bir tane kapı atalım. Hemen buraya bir tane kapı attık babacığım. Mis. Ne istiyor bizden? Çiti çizin. Ha, buraya bir tane de çit. Şöyle bir buraya komple çevirelim çitle ya. Tamam. Bir tane de kapısını koyalım çitimizin. Mis. Acaba yaralı hayvanlar mayvanlar mı var? Bitkiler mitkiler diyor bize. Hemen onları da halledelim. Şöyle ağaç koyalım, gölgesinde yatarlar. Tam hatta ortaya iki tane şöyle. Hayvan atacaksak buraya madem konsepte uygun olsun. Dış mekan ışığı, hemen onları da yerleştirelim. Ama bir tane şöyle tam çevirirsem hem çöpü hem burayı aydınlatabilir bence. Şöyle dursun. Bir tane de bu arkadaşların olduğu yere koyalım. Şuradan verelim ki. Tamam. İç mekan ışığı. Spot yerleştireceğiz şimdi dükkana. Şimdi dükkana spot yerleştirdiğimizde çok karanlık kalıyor diye biliyorum. O yüzden bunu yerleştiremiyoruz mu lan? Aa, yerleştiriyoruz. Bir tane yerleştirebildik sadece. Bu bayağı bir alan ışıtıyor galiba. Tamam. Diğerlerini spot yaparız. Diğerlerini spotlara yapa yapa ilerleyelim. Tamam, bu arkadaşın olduğu çevreye bir şey yapamıyoruz. İçeri girince bir bakarız neyi nereye koyacağımızı. Buradan başka spot yapabileceğimiz bir alan var mı? İzin veriyor mu bize? Ben şuraya bir izin vermeliydim be. Neyse, burayı da bu istiyor demek ki. Tamam, sorun yok. Zaten demodayız oğlum. Ne kadar yerleşsek de oyun tam çıktığında sıfırlanacak her şey. Tamam, şimdi ne diyor bize? Işık anahtarını yerleştirin. Yani bunları açıp kapatacağımız bir anahtar. Onu da bence tam şuraya girişin yanına yaptık. Sonra ışık anahtarı hangi ışıkları açacak kapatacak onu belirle diyor. Ben onu da belirleyelim. Bütün hepsini tek lambayla halledelim ya. Uğraşmayalım bir daha. Ama bu düşünce güzel. Çünkü eğer mutlaka yapıyorlardır da yapmışlardır. Hayvan üretimhanesi falan açacağız ya. Bence bu bak böyle tepeden bakmayla kolon, sütun inşaat işine girmemiz de bir yandan şöyle güzel olur. Baba burada dükkan olur. Aradan bir koridor, hemen yan tarafa bir dükkan daha yaparız. Orayı da üretimhane yaparız. Mis gibi olur bak. Şimdiden kafada yazdım. Diğer birincide sadece depoda üretmeye çalışıyorduk. O bizi bayağı bir darlıyordu. Tamam, ışıklarımızı hallettik. Kasiyer tezgahımı da yerleştireyim hemen. Emanet bırakayım, içeride taşırız. İnşaat modundan çıkın diyor. Evet, bismillah deyip dükkanımızı inşa ettiğimiz, emek verdiğimiz dükkanımızın içine girdik. Bence gayet güzel olmuş bu arada. Bak büyüklüğü de ideal. Baba burası teslimat alanına çıkıyor mu? Dur. Buradan müşteri de gelir de. Heh, kapıyı tamam tıkla açıyormuşuz.
Buradan siparişler alırız. Hemen çöpleri buraya atarız. Oh, geldik. Tamam, buralara tak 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 yerleştiririz. Bence şuraya bak. Hemen müşteriyi bizim karşılamamız adına şuraya hemen bilgisayar sistemini yapıştıralım. Balıklarla uğraş. Müşteriyi buraya geri gel. Bilmem ne yap. İlk dükkanın birebir aynısını yapayım mı? İlk dükkanın birebir aynısını yapacağım lan. Dur. Yanlara da dize dize gideriz hayvanları hayvanları. Şöyle biraz boşlukta yapayım da tam sığayım. Bug'da kalmayalım. Bunu da aldık. O birinci oyunda tablet yerine böyle bir bilgisayar masası koymuşlar. Biz bunu taşıyabiliyoruz diye biliyorum. Ben inşaat modundan mı taşıyacağız? Tamam. Keşke bunu da böyle taşıyabilseydik. Güzel olurmuş ama onu öyle yapmışlar. Biz de şöyle yaparız. Geliriz buraya hemen. Bak mantığı anladık. Artık bizim için tak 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 hemen ilerlemeli, yapmalı, kurmalı bir şeye dönüştü şu an oyun. Kaldıracağız. Onun da kolayı var. Geldik hemen tekrardan seçtik bunu. Şöyle çevirdik. Araya boşluk atmaya gerek yok. Yapıştır. Şimdi bizden ne istiyor? Artık dükkanımızı açtık. Tabelaya bakacağım lan dur. Saat öğlen olmuş. Dur lan kapat dükkanı oğlum. Oy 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 oy. Tabelamız mabelamız. Acaba burada da yine pavyon mavyon olacak mı? Disko misko. Bence keyifli olmuş ha. Şuralara tabela mabela böyle hayvan figürleri koysak camlı mamlı bence güzel oldu dükkanımız. Şehre yakışır bir dükkan oldu. Çevreye yakışır bir dükkan oldu arkadaşlar. O zaman Ejder Pet Shop'a artık statlarımı tattıralım da şöyle. Bu arada böyle konuşuyorum mu? Ejder'in konuşması. Benim gerçek hayatta bir serim var GTA'da. Oradaki Ejder karakteri Pet Shop açmış olsa nasıl olur mantığında canlı yayında kararlaştırmıştık ve bu seri öyle başlamıştı. Stand Market'ten hemen ne istiyor bize? Akvaryumlarımızı alacağız. Wow, detaylı detaylı. Standın rengi. Benim arkadakiler beyaz ya. Beyaz olsun. Kumun rengi siyah olsun. Oğlum filtreler miltreler kasmışlar ha. Pipo'dan devam. İlk başta Pipo'yla başlayalım. Sepete gönder dedik. Bunu yaptık. Şimdi diyor ki satış standı. Ürünleri, yemleri, memleri satmak için satış standı al diyor. Bir tane de bundan aldık, sepete yolladık. Hayvan pazarından. Dur bunları bir alalım. Bunlar bir gelsin. Sonra hayvanlarımızı da alırız. Tane tane gidelim. Oyunu şöyle yaşayalım. Arkanıza yaslanın. Rahat rahat izleyin baba. Şu an demodayız. Bakalım bizler için neler yapmışlar onları görüyoruz. Aldık kutuyu. Geçemedik. Heh. Kutuyu bir açtık. Oo, bayağı büyük. Bayağı büyük. Hemen şöyle yapalım. Klasik pet shop, tamam, direkt geldim pet shop'a. Hemen kasanın yanında adam size tek tek balıkları tanıtıyor. Öyle düşün. Buraya yerleştirdik. Oha, saplı sistem yapmışlar oğlum. Vanalı manalı. Vay vay vay, detaylara bak. Güzel olmuş ha. Bir ara bundan düşünüyordum. Hortumlu bunlar o kadar pratik ki bak. Muhtemelen burada da öyle değil mi? Vanaya basıyorsun dolduruyor. Şuradan basıyorsun boşaltıyor. Süslüye koymamışlardır. Orada da yazıyor bir şeyler de şu an okuyamıyorum. Aldık bunu. Aç baba bunu. Bu da stand değil mi? Tamam, standımız bu da. Bunu da hemen iç tarafa koyalım. Kasadan uzandığımız gibi malzemeyi hemen müşteriye verelim. Yanına yapıştırdık. İlk hayvanınızı hayvan pazarından satın alın. Discus Blue Diamond. Tamam, Discus'la başlatıyor bizi. Ben de akvaryumlara bir diskus atsam çok güzel görünür de diskus.
Zor ya. Zorbalık. Şimdi ne istiyoruz? Hayvan pazarına geldik. Buradan hayvan pazarından kaç tane diyor? 10 tane, 10 tane klasik. Tamam. 10 tane bundan. Dur, 10 tane erkek, 10 tane dişi. Yiyecekler sekmesinden yem alın diyor. Bir kolide 16 tane şey çıkıyor, yem çıkıyormuş. 2 yapalım. Sepete gönder. Alışveriş sepetinden satın al. Bunlar da geldi. Hemen siparişleri bir teslim alalım. Haydi bak da kaldı. Yap. Aa, iyi alabiliyoruz. İyi. Ben bunu bir yerleştirelim. Açtık. Mis mis. Bak bu animasyonsuzdu bir de. Artılarla ekliyorduk. Güzel olmuş. Oğlum dur lan. Atamadım. Öyle mi? Ha. Oğlum strafor kutuyla gelmiş balıklar. Dur dur dur, kutu açılımı hemen. Hemen bir kamera ver bana, akvaryum odası balık kutu açılımı. Bırak. Acaba nasıl yapmışlar, dur bakalım. Uf, çok güzel olmuş. Hayvanları alın. Maksimum. Aa dur lan, şeyi boşaltmadık. Bir şey olmaz. Oğlum akvaryumları doldurmadan balık ekliyorsun. Aha vallahi de benim dediğim gibi olmuş. Çok güzel olmuş bu arada. Hemen bunları da dolduralım. Suyumuz dinlensin. Koyacağımızı koyalım. Su bayağı, ses bayağı çok geliyor değil mi şu anda? Boş ver oğlum, gerçekçi. Gerçekçi pet shop şu anda. Bunları da dolduralım. Vanayı kullanarak akvaryumu boşalt. Aa, bir tane bize test yaptırıyor. Bu arada bu sistem gerçekten harbi işe yarar ha. Ben görüyorum öyle çoğu hobicide, aslında satıcıda, üreticide böyle sistemler var. Fırat boru hemen vanayı çakıyor oradan. Tamam, onu doldursun. Şimdi ne yapıyoruz? Balıkları akvaryuma yerleştiriyoruz. Yiyeceklerden fiyatlarını, yani balıkların ve yiyeceklerin fiyatlarını belirleyeceğiz. Sonra da dükkanımızı açacağız büyük ihtimalle. Tamam, hemen balığımızı aldık. Bak şimdi böyle başladık ama bu demo sürümde neler var, nereye kadar bizi yönlendirecek bilmiyorum. Oyun kaç GB indirirken 3 mü 4 mü öyle bir şey hatırlıyorum. Umarım bayağı bir ilerletir. Ne kadar hayvan var, ne var ne yok bilmiyorum. Çok güzel sürprizler olacak. Onu biliyorum yani konuştuğum, görüştüğüm kadarıyla. Ne yapacağız? Akvaryumlara yerleştiriyoruz. Şimdi bir akvaryum kaç tane alıyormuş? Onu bakacağız. Erkekleri buraya yerleştiriyoruz. He, 5 tane alıyormuş. Aa, koyma animasyonu da değişmiş. 5 tane koyduk. 5 tane erkeği de hemen yana koyalım. Üst katlar erkek olsun. Karıştırmayalım. Erkek diye biliyorum da erkek değil mi lan bunlar? He tamam, erkek. Dişileri de yerleştirelim. Alt katlarda da dişi olsun. Kafamız karışmamış olur. Konuşamıyorum. Hemen 5 tane dişi attık buraya. 5 tane hemen yan tarafa. Gel. Hemen hızlı bir şekilde. Ah tamam. Ben bu strafor kutuyu nasıl çöpe atayım şimdi oğlum? Bunlardan bana çok lazım. Keşke şu an oyundan çekip alabilsem. Kartonu kapattık. Çok pahalı bunlar, biliyor musunuz?
Kutu gitmek istemiyor ki. Oğlum senin müşteriye var ya, gönderim yaparım aslında da. Heh. Tamam. Hemen yürüyerek geldik. Şimdi dur fiyatlandırma yapacağız. Şimdi birim başına maliyet 30 dolar. Birim başına fiyatı belirleyeceğiz. En yüksek fiyat 60. Biz burada kârı hesaplayacağız. Hemen ilerliyorum. Fullleyince ne oluyor? Yüksek kâr marjları inatçı müşteriler tarafından. Oo, boykot boykot var. Türk kafası sınıra dayadık. Tamam, onları belirledik. Tam buraya geldik. Balıkların fiyatını dur. Balıkların fiyatını nasıl belirleyeceğiz? Feyle mi? Ha, feyle. 90 dolara geliyormuş maliyeti tanesi. Kârı hemen hesaplayalım. Oğlum diskuslar pahalı balık. Bu kadar az kâr etmememiz lazım ya. 61 yaptık. Tamam. Okey. Ne yapıyoruz? Dükkan açın. Kapıdaki tabelaya etkileşime geçin. Evet arkadaşlar. Ejder Pet Shop açılıyor. Hayvanları beslemek için yiyecek standındaki... Dur şu görevleri de yapayım. Dükkanı öyle açayım. Saat 3. Bir tane aldık. Ne oldu lan? Oğlum bak da kalmayayım ya. Hayır ya. Hızlı kaydet. Tamam. Ana menüye geri dön. Oyunu yükle. Heh, düzeldi. Oo, animasyon çok güzel olmuş. Yemleme memleme. Diğerini direkt camdan içeri döküyorduk anasını satayım. Genelde canlı yayınlarda oynuyorduk. Bundan müziğini açacağım. Tamam, kenara böyle eğer hayvanları seviyorsan müziğini açacağım böyle. Kenarda böyle müzik çalacak. Keyifli keyifli sanki gerçekten bir dükkanı işletiyormuşçasına oynayacağım. Şimdi ne istiyor bizden? Araçlar menüsünde süngeri seçin. Hemen Q'dan araçlardan süngeri seçtik. Bunlar güzel olmuş. Diğerinde gidiyorduk, almaya çalışıyorduk, geri asıyorduk. Ya, gerçi onun da keyfi başkaydı ama ya bu daha bir pratik olmuş, güzel olmuş. Tamam, buralarda zaten balık yok. Temizlemeye gerek var mı bunları? Yok. Tamam. Keyifli. Güzel. Artık dükkan açabilir miyim? Müşteriye satış yapın. Tamam, artık dükkan açabiliyoruz babuş. Ejder Pet Shop mahallemize, semtimize, şehrimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Ey ahali, ablacım sen de durma, gel koş haydi Ejder Pet Shop'a. Dükkanımızı açıyoruz. Haydi bismillah. Bekliyoruz şimdi. Müşteri bekliyoruz arkadaşlar. Birazdan burada olurlar. Saatimiz saat sabahın 4'ü. Öğleden sonra 4 mü acaba? 51 bin dolarımız var totalde. Güzel. Şurayı bir kurcalayayım mı müşteriler gelene kadar? Neler varmış? Hayvan pazarı var. Hayvanlara bakalım neler var. Aravana var. Yırtıcı balıklar. Beta balıkları. Bu arada benim arkada bir sürü beta balıklarım var. Yine yurt dışından getirdiğim. Deniz vatozları var. Normal vatoz eklerler mi bilmiyorum. Ama tam sürümde önceki bölüm birincide vardı. Bunu da eklerler. Pirana da koyulmamış. Deniz akvaryumu balıklarımız var. Çikletlerden yine melek balığımız bilmem neyimiz var. Kuş. Şu anlık muhabbet kuşu var galiba. Ve macav ara papağanlarımız var. Kemirgenlerden hamsterlarımız var. Teraryum kısmındaki şunu göremiyorum menüden dolayı. Gecko, sakallı ejder, bukalemun, agama ve muhtemelen iguana olması lazım ya. Eklem bacaklılar. Tarantulalar yine aynı. Metallica görüyorum. Bal piton var yine. Buraya mısır yılanı da ekleyeyim ya. Mısır yılanımız yasal oldu. Bende var şu anda. Bebek yılanım var. Bir tane mısır yılanı lazım buraya. Kedilerimiz var. Köpeğimiz var. Köpeklerden ne var? Golden var. Husky var. Uf, Alman kurdu var. Bir tane dükkanın önüne yakışır bu. Bir tane biz kendimize bir ayıracağız bundan. Ama küçük tür poodle mudle da keyifli olurmuş. Özel. Aa, aksolot var. Benim burada işletmemin ana hayvanı aksolot arkadaşlar. Aksolot satışımız da var. Aksolotlarla neydi lan bunlar? Susamurları. Bunların tüylerinden sulu boya fırçaları yapılıyor. Kaliteli sulu boya fırçaları susamurların kıllarından, tüylerinden yapılıyor.
Ama hayvanı canlı canlı yolmuyorlar. Tıraşlıyorlar. Şeylerden eziyet etmeden bizlere güzel fırçalar yapıyorlar. Biz de o fırçalarla güzel resimler yapıyoruz arkadaşlar. Bu da böyle dipnot bir bilgi. Dur lan oğlum, lafa daldık müşteri geldiyse. Aha uy, hoş geldiniz, kusura bakmayın. Oğlum Grand Tuvalet gelmiş millet. Duydunuz değil mi açılışımızın olduğunu? Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ne istiyoruz? Hemen sizlere yardımcı olayım. Blue Diamond bir dişi bir erkek bebek istiyor. Bir tane de yem istiyor. Hemen verelim. Buradan al diyeceğiz. Bir tane yem. Koyduk. Bu okey. Bir dişi bir erkek bebek istiyorlar. Hemen tekli seçimden taşı diyoruz. Şu erkeğimiz ablacım. Hemen dişimiz de geliyor yolda. Bir tane de tekli seçim deyip buradan taşıma deyip hemen koyduk. Olmadı galiba. Oldu mu? Olmuştur herhalde. Şimdi ne yapacağız? Satış sonlandırın. E. Bura biraz karışık geldi bana. Bura çalışmıyor. Bence şu almadı ya şunu. Oğlum bak da kalma ya ne olur. Enter'a basıyoruz. Olmuyor. Burada yazar kasa gibi bir şey gördüm ama. Bir tane daha mı yem istiyorsun lan sen? Dur bir dakika. Bence bu bir tane daha yem istiyor. Biz bir yem gördük. Ondan sıkıntı olabilir. Yo. Şu bug'da bıraktı ya galiba. Öğeyi geri alın. E. Heh. Tamam. Tamam şimdi oldu. Evet. Eyvallah. Para animasyonu güzel olmuş. Aa, para üstü falan vereceğiz. Toplam üstündeki kalan 48. 48 dolar mı vereceğiz? Şöyle eğilelim. 20, 40, 45, 46, 47, 48. Satış sonuna. Aa gidiyor. Tamam okey. Güzel. Bir tane yem istiyor. Şu an demoda olduğu için biraz takılmalı takılmalı ilerliyor da. Akıcı olduğunda burayı çatır çatır ilerletiriz. Önceki oyunda olduğu gibi. Oğlum bu kırmızı Pigeon istiyor. Burada yok ki. O bizde yok ablam. İstek listesini düzenle. Müşterinin istediği ürünler elinizde yoksa kasiyer ekranına bakıp F tuşuna basabilir ve mağazanızdaki diğer ürünleri müşteriye sunmak için istek listesini düzenle düğmesine tıklayabilirsiniz. Birinci oyunda biz şey yapıyorduk. Elimizde yok diyorduk. Yolluyorduk. Bunda demek ki müşteri ikna yöntemi falan mı var lan? Bu. Onayla. Bu sattığımız galiba. Biraz kafam karıştı. Tamam. Bu şeyle değişti. Oğlum adam kadının aklını çaldık lan. Dur kaç tane istiyor ona bakmam lazım. Ne istiyor? Bir de çok takılıyor oyun. Bir erkek bir dişi bebek istiyor. Hemen verelim. Bir erkek bir dişi. Elimizde yok demek yerine bak abla buna, sana o yaramaz. Sana onu vermeyeyim ablam be. Sana pigeon vermeyeyim be. Bak bunlar yeni geldi. Üf. Taşıma. Bak da bırakmadan. Tamam. Yemi de verdik. Doğru mu ablacığım? Hemen ne yapıyoruz? Oo güzel. Abla para uzatırken ayıptı bir şey mi sattım da yüzüme niye bakmıyorsun? Ver. Para üstü vereceğim mi? Sana 48. Tamam verelim. 20, 40, 45, 47, 48. Haydi güle güle. Elindeki paket de güzelmiş. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Namımızı duydunuz, geldiniz. Farkındayım. Siz müşteriler dükkanı kapatınca temizlerim. Odaklanmaya çalışıyoruz. Bir erkek bir dişi. Blue Diamond hemen verelim. Balığımız azalıyor bu arada. Tekli seçim verdik baba. Seçtik, taşı dedik. Hemen balığımızı ablamıza teslim ettik. Bir dişi bir erkek istedi. Akvaryum odası Ejder Pet Shop her zaman işini temiz yaptı bu zamana kadar. Bundan sonra da inşallah temiz yaparak müşterileri memnun bırakacak. Bir tane de yem istiyor. Hemen yemimizi de verelim. Al dedik. Buyurun. Ver ablacığım. Şöyle uzanayım da alayım. Alamadım. Abla iyi uzatsana. Abla alamıyorum.
Heh. 8 dolar istiyor. Para üstü. 5, 6, 7, 8. Şuraya bir tane yem olsa. Abla 8 dolara da yem vereyim diye. Onlar özel yemler diyecektim de. Bir dişi bir erkek. Oğlum bir çalışan alalım ya, dur. Var mı öyle bir şey? Birinci de vardı. Çalışan ajansı. Temel seviye çalışan. Orta düzey. Şu kısmı göremiyorum. Dur. Şu kirleri temizlersem o menü kalkacak gibi. Araçlardan hemen mop seçelim. Oh tamam. Oh, menü de gitti. Geldik buraya. Yine menü geldi ya. Dur. Menüyü yerini mi değiştirselerdi keşke. Tamam, çalışan alacağım zaten. Ne diyor? Kasiyerlik becerine sahip bir çalışan alın. Temel seviye. İyi bir çalışan alalım mı? Kasiyerlik özelliği varmış. Hayvan fobisi, kuşlardan korkuyormuş. Besleme yüzdesi, besleme hızı, su harcamaları, eğlence yüzdesi. Eğlence yüzdesi ne acaba? Oğlum bir şeyler dönecek dükkanda bence tam sürümde. Bunun alerjisi kuşmuş. Bunun alerjisi köpekmiş. Ya dur ya, kirala bir tanesini. Gelsin bu. Çalışanı kasiyer olarak atayın. Buradan mı atıyoruz? Çalışan bilgisi. Heh, kasiyer. Şimdi oldu. Gel Sebati. Hoş geldin. Evet, izliyoruz. Hemen oradan seçti balığını. Tabi balıkları sipariş etmek bana düşüyor burada. Hemen balıkları sipariş edelim. Biz siparişleri getirmekle uğraşalım hemen. Dükkanımız tıkır tıkır işlemeye başladı gördüğünüz gibi. Diskus plan kilidin... Aa, kilit açıldı. Dur, nereden açıyoruz? Bilgisayarınıza genel bilgi uygulamasına gidin ve öğe sekmesine tıklayın. Öğe sekmesi mi? He, üstte bize şey veriyor. Puan veriyor. Skill puanı. Ona göre şey açıyoruz. Eğitimi tamamladınız. Artık evcil hayvan dükkanınızı yönetmeye hazırsınız. Haydi bakalım. Dur lan, buradan başka balıkları da açalım. Beta açalım mı beta? 4'müş. Açabiliyoruz mu? Ha, açamıyoruz. Sırayla gidiyor. Ama burada bana puan verdin. Ben burada niye açamıyorum? Kuş açabiliyoruz mu? Yok. Kuşu şimdi açmayacağım. Aa, iguana var. Iguana dediğim gibi iguanaymış o. Kedi var, köpek var. Dur bunlara yaparız ya. Bakarız daha. Güzel, keyifli. Demo olmasına rağmen bizi bayağı bir ilerletecek belli. Ama ne olur bug'da kalma. Kalma ha. Tamam. Ne oldu? Sebo. Müşteriler nereye gitti oğlum? Kilidi açtık, sipariş vereceğiz. Dur siparişimizi verelim. Hayvanlarımız bir gelsin. Ufak ufak alışıyor. Arada bir elim bir yerlere gidiyor geliyor. 10 tane bundan alalım. Erkekli dişili alalım yine bundan da. 10'ar tane de Blue Diamond gelsin. Akvaryum satışlarımız daha yok mu? Ben mi göremedim acaba? Standlarda mı acaba o? Stand markete gir bir. Yaşam alanları. Akvaryumlar ha, daha bunlar yok galiba daha. Demoda yok galiba. Tamam, okey. Anlaşıldı. Daha bunlara akvaryum satışı yapacağız. Teraryum satışı yapacağız. Oo Sebo, çok işimiz var kardeş sende. Alışveriş sepetine girdik. Satın aldık. Bunlar bir gelsin. Yemimiz var mı Sebo? Yemimiz daha var. Bir tane depocu tuttuk mu bu iş tamam. Bir çalışan daha alabiliriz aslında da. Batar mıyız ki? Ha, balıklarımız gelmiş bile. Ulan alamadım. Hemen şöyle bir bırakalım. Erkek Blue Diamond al baba. 5 buraya. Hemen koyduk. Hoppa. Daha elimizde var. Üst taraflar komple erkek olsun ya. Sıkıntı yok. 5 tane de buraya. Şimdi bu Pigon'la, Pigon muydu neydi? Bunların da bu da Blue Diamond'ın dişisi galiba. Tamam, dişiyi de hemen yerleştirelim. Hayvanları aldık. Alt katlarda dişi. Oğlum ne yaptık, dur. Balık ölecek.
Hoppa. 5 dişiyi de buraya yerleştireceğiz. Elimizde hala var. Orada balık olduğu için. Kaç tane varmış? Bir tane oraya verdik. 4 tane dişi de buraya yerleştiriyoruz. Tamam. Kapattık kartonu. Aldık kartonu, straforu. Yana yana gidiyor straforlar. Yana yana gidiyor. Bunlar bana çok lazım. Gerçi kışın lazım. Yazın çok problem değil de. Kışın ben gönderim yaptığım için arkadaşlar balıkları soğuktan koruma adına strafor olmazsa olmazlarımız. Hemen açtık şeyleri, pigonlara. Aldık buradan erkeklerden. Maksimum 10 tane verdi. Şimdi o zaman dur. Erkek. 5 erkek attık. Tamam mı? Bunu zaten Sebahat uğraşacak. Ben uğraşmayacağım. Baba 5 erkek de buraya attık mı? Erkek erkek dişi dişi yapacağım. Ona göre ayarlar o Seba. Geldik buraya. Hemen dişilerden de alıyoruz. Hemen bir dişi alta. Maksimum dedik. Hop 5 taneye attık mı buraya? Geçtik yana. Hop 5 taneyi de buraya saldık mı? Güzel. Aldık bunu. Tamamdır. Akşam ettik. Bu arada ışıklar. Oğlum ne güzel yapmışız lan çiti miti. Vay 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 ne güzel. Buralarda kirpi mirpi dolanır akşamları. Güzel olur. Girer buralarda gezinirler işte. Yanımız da güzel, keyifli. Şu neon tabela nasıl parlıyor ona bakacağım. Üf, çok iyi. Seba oğlum sen eve gitmiyor musun la? Sen burada mı duracaksın gece gündüz? Gerçi ikimizin de evi yok şu anda. Tam sürümde evimiz olacak mutlaka, bekle. Elemanla beraber kalmıyoruz mu peki? Bu bölüm böyle olsun o zaman. İlk balıklarımızı da sattık. Gece yarısındayız şu anda zaten. Müşteriler sabah olmasını bekliyor. Oy çok güzel oldu lan tabelamız. Demo da olsa birinci bölüm ikinci bölüm yaparız arkadaşlar. Böyle tam sürüm çıkana kadar. Umarım da yakın zamanlarda çıkar. Ben yine bir sorarım ne zaman çıkartmayı düşünüyorlar. Bir fikir alırız az çok, ona göre davranırız. Kendilerini tam sürümde neler yapacaklarını az çok görüştüğüm için biliyorum. O yüzden çok da spoiler'ı da vermeyeceğim. Eğer yaparlarsa efsane bir oyun bekliyor. Onu baştan söyleyeyim. Çoğu şeyi düzelteceklerdir. Şu an böyle bir bizle bir paylaşmış oldular. Biz böyle bir oyun yapıyoruz. Aha da görünüşü de hemen hemen bunun gibi bir şey anlamında. Bence fena değil. Birinciye nazaran grafikler gayet güzel olmuş. Bakalım neler ekleyecekler. Çok merak ediyorum ya. Umarım her şey güzel ilerler de çok güzel bir oyunumuz olur. Tamam arkadaşlar. Ejder Pet Shop birinci bölümde ne yaptı? Güzelce dükkanı kırsal kesimden şehir merkezine taşıdı. Yanına Sebahat'ini de aldı ve şehir merkezinde güzel kutu gibi, çok da kutu gibi değil aslında, gayet de güzel döşedik. Daha modern, daha şık bir dükkan açtı. Bundan sonra Ejder Pet Shop'un ikinci serisinde hikayemiz kaldığı yerden devam edecek. Umarım beğenirsiniz. Merakla bekliyorum. İkinci bölüm, üçüncü bölüm nereye kadar gider, demo ne kadar izin verir bilmiyorum. İzin verdiği yere kadar ara ara paylaşırım. Haydi o zaman kanala abone olmayı, buraya kadar izlediyseniz de videoya like atmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorum kısmına belirtin. Şu anda ücretsiz şekilde demo halinde Steam'den indirip oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun oynamak isteyenler için, deneyimlemek isteyenler için. Fikirlerinizi, oyunla alakalı değişmesini istediğiniz, şöyle olsa daha güzel olur dediğiniz şeyler varsa yorumlara belirtin. Oyun yapımcıları mutlaka onları da dikkate alacaktır. Haydi o zaman like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.